Bunu keyif bağışlar gibi Allah büyüktür deyip geç, geçiştiremeyiz. Zaten o büyüklükten kaynaklanıyor bu iş. Allah'ın büyüklüğünden kaynaklanıyor. Allah büyüktür, merhameti çoktur. O gafurdur, rahimdir. Amenna. Ama bunları sana kiraya vermemiş Cenab-ı Hak. Gufraniyetini, rahmaniyetini, rahimiyetini sana ihale etmemiş Cenab-ı Hak. Senin için böyle olmayabilir de yani. Öyleyse hayatınla bir kumar oynama. Hayatını bir şans oyunu gibi kullanamazsın. Sana böyle olmayabilir. O gün hepimizin Cenab-ı Hak yardımcısı olsun. Evet, ümit var olmak emredilmiş. Ama bu ümidin yanında tedbiri de elden bırakamayız. Bunu hep ifade ediyoruz. Yeri gelmişken tekrar ifade edelim ki daha iyi bize inşallah oturur. Ömer Efendimizin ifadesidir. Buyurur ki, şu Medine'de dense ki bütün Medine halkı Allah esirgesin cehennemliktir. İçlerinden bir kişi, Medine'den bir kişi cenneti kazanmıştır. O cennete gidecektir. O ben olabilirim diye ümitlenirim. Rabbimden ümit ederim ki o cennetlik ben olabilirim. Ama deseler ki bütün Medine ehli cennetliktir, cenneti kazanmış, bir kişi var ki o cehenneme gidecek, o da ben olabilirim diye korkarım buyuruyor. Allah'ın azametinden korkarım ki o bir kişi ben olabilirim.